Sihirli Elma YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videonun konusu başlıktan ve kapaktan da gördüğünüz üzere iPhone 17 Air. Apple son zamanlarda ürün gamını genişletmeye devam ediyor. Örneğin bir süredir katlanır iPhone geleceğini biliyorduk ki onun içinde 2026 ve 2027 yılları işaret ediliyor. Bunun dışında Apple ultra ince iPhone modelini de piyasaya sürecek. Fakat bu telefon için 2026 veya 27'yi beklemeyeceğiz. Bu yılın sonlarına doğru, yani Eylül ayında gerçekleşecek olan lansmanda yeni telefonun tanıtılması bekleniyor. Peki neden Apple akıllı telefon pazarında ürün gamını bu kadar genişletmeye başladı? Samsung gibi büyük rakipleri katlanabilir pazardan artık daha fazla pay alıyor. Xiaomi, Tecno, Huawei, Infinix gibi telefonlar katlanır telefonlar ürettikçe standart telefonlar dışında yeni üretilen telefonlar artık pazardan daha çok pay almaya başladı. Apple da bu payı gördü ve artık standartların dışına çıkmaya başladı. Bu bağlamda piyasaya sürülen ilk adım iPhone 17 Air olacak gibi duruyor. Biz de sizler için bu telefon hakkında ortaya çıkan tüm sızıntıları sizlerle beraber değerlendireceğiz. Dünyanın en ince akıllı telefonlarından biri olacak. Hatta geçtiğimiz günlerde gerçekleşen Mobil Dünya Kongresi'nde dünyanın en ince telefonu olarak tanıtılan Tecno'nun konsept telefonu Spark Slim modelini görmüştük. O telefon 5.75 milim kalınlığındaydı ve bu bir konsept telefondu. Ama iPhone 17 Air bu telefondan çok daha ince olacak. Dilerseniz ortaya çıkan sızıntılara yakından bakalım. Şimdi ilk olarak tasarım ayrıntılarına baktığımız zaman Apple yeni telefonunu ultra ince bir tasarımla getirecek ve kamera kurulumu yatay bir ada şeklinde, Apple'ın dinamik adasına benziyor ama biz bunu Apple'ın dinamik adasına değil de aslında Google'ın Pixel serisi modellerine daha çok benzettik. Pixel serisine benzer bir kamera kurulumu ve ince tasarımıyla karşımıza çıkacak. Sızdırılan teknik verilere baktığımızda ise iPhone 17 Air modeli 5.44 milim kalınlığında olacak. Bu da az önce bahsettiğimiz Tecno Spark Slim modelinden 0.30 milim daha ince olacağı anlamına geliyor. Ortaya çıkan render görüntülerini incelediğimizde kamera çıkıntısı dışında dikkatimizi çeken herhangi bir detay bulunmuyor. Telefonun sağına ve soluna baktığımız zaman kamera denetim butonunun olacağına dair bazı sızıntılar gördük ama ben öyle bir butonun konumlandırılacağını düşünmüyorum. Zaten ultra ince bir telefon ve herhangi bir kamera odağı da olmayacak. Tabii ki kamerası yine iPhone 16e'den daha iyi olacaktır. Fakat piyasaya son sürülen Apple modelinde iPhone 16e'de böyle bir buton yoktu. Muhtemelen 17 Air'de de yalnızca işlev düğmesi olur. Bunun dışında diğer Apple modellerinde gördüğümüz kilit ve ses açma kısma tuşu yine telefonun sağ tarafında konumlandırılacak. Şimdi bu kadar ince bir telefon olduğunda akıllara şöyle bir soru geliyor. Zaten Apple'ın kompakt cihazlarında pil sorunu olduğunu biliyoruz. iPhone'un mini modellerinde benzer problemlerle karşılaşmıştık. Hatta artık mini modellerinin bence piyasaya sürülmemesinin nedeni tercih edilmemesinin yanında pil sorunları da olabilir. Bu yüzden Apple bu kadar ince bir telefonda pil performansı konusunda beklentileri karşılayacak mı? Ortaya çıkan bilgilere baktığımız zaman iPhone 17 Air 3000 mAh'lik bir bataryaya sahip olacak. Yüksek yoğunluklu batarya teknolojisi sayesinde standart bataryalara kıyasla daha küçük bir alanda daha yüksek miliamper kapasitelerini taşıyabilecek. Fakat yine de 3000 miliamperlik bir bataryadan bahsediyoruz. Yani ortalama 6.6 inçlik ekrana sahip olan büyük bir telefona göre bu kapasite biraz yetersiz kalabilir. Apple'ın verimli donanımlar kullanması gerekiyor, kullanıcıların bu telefondaki pil performansında beklentilerini karşılayabilmesi için. Bu konuda da şöyle bir sızıntı var. iPhone 16e'de kullanılan Apple'ın kendi geliştirdiği C1 modemi 17 Air modelinde de kullanılacak. Bu da telefonun pil performansının uzamasını ve daha verimli çalışmasını sağlayacak. Ekrana baktığımızda 120 Hz'lik tazeleme oranıyla gelecek. En azından iPhone 16e'de 60 Hz olmasından dolayı kullanıcılar şikayetçiydi. Burada 16e'ye kıyasla biraz daha güçlü bir telefon bizleri karşılayacak. Aynı zamanda Apple'ın ProMotion teknolojisini destekleyecek. Fakat Always-On Display özelliğinin olup olmayacağı henüz belli değil. Şimdi geldik işlemci tarafına. Apple iPhone 17 Air modelinde hangi işlemciyi kullanacak? Çünkü bu biraz daha bizim ilgilendiğimiz kısım. İnsanlar iPhone 17 Air'in ulaşılabilir olup olmadığını merak ediyor. İşlemci konusu da aslında yeni telefonun fiyatını da önemli ölçüde etkileyecek. A19 Bionic işlemcisi kullanılacak. Zaten iPhone 16 serisinde A18 kullanılıyordu. Yani iPhone 17 ve 17 Plus modellerinin kullanacağı işlemciyle gelecek. Apple'ın yeni nesil işlemcisine sahip olacağı için yapay zeka özelliklerinin, Apple Intelligence desteğinin de olması bekleniyor. 8 GB RAM, 256 ve 512 GB olmak üzere de iki farklı dahili depolama alanıyla gelmesi bekleniyor. Type-C girişine sahip olacak telefon hızlı şarjla da gelecek. 35 Watt'lık hızlı şarjı da destekleyecek. Şimdi geldik kamera tarafına. Ortaya çıkan render görsellerinde zaten tek kameraya sahip olduğunu görmüştük. Fakat ana kasa sızdırıldığı için belki o kamera kurulumuna iki kamera da eklenebilir. Fakat burada benim tahminim yalnızca 48 megapiksellik bir ana kamera kullanılacağı yönünde. Bunun dışında ultra geniş açılı kamera ne yazık ki kullanılmayacak. Tıpkı iPhone 16e modelinde olduğu gibi ikisi bir arada kamera olacak. Yani 2x optik zoom yapabileceğiz. Ön tarafta ise 24 megapiksellik bir lens bulunacak ve hem ön hem de arka kamerada da 4K 60 kare videoyu desteklemesi bekleniyor. Apple'ın burada sunduğu en büyük değişiklik tek bir lensle güçlü bir kamera deneyimi sunmayı amaçlayacak. Artık insanlar 3 kameralı 5 kameralı telefonlar yerine daha zarif, ince, kompakt cihazlar tercih etmeye başladı. Burada 6.7 inç ne kadar kompakt kalır bilmiyoruz ama çok ince bir telefon karşımıza çıkacağı için zarif ve şık tasarımıyla tercih edilecek diye düşünüyorum ama burada fiyat da önemli tabi. Bağlantılar tarafına gelelim. C1 modemle geleceği zaten şu an kesin gibi duruyor. Fakat Wi-Fi 7 konusu henüz belli değil. Benim tahminim burada yeni modelin Wi-Fi 6E ile geleceği, MagSafe desteği de olacak. Evet, şimdi lansman tarihi ve genel yorumlarıma geçtim arkadaşlar. İlk olarak lansman tarihini söyleyeyim. iPhone 17 serisi tanıtıldığında 17 serisiyle beraber gelecek. Seriye ait tanıtılan 4 modelin yanında iPhone 17 Air modeli de gelecek. Fakat burada Apple şöyle bir adım da atabilir. Plus modelleri artık o kadar tercih edilmiyor. Yani iPhone 17 Plus yerine iPhone 17 Air gelebilir. Bu da şu anlama geliyor. iPhone 17, 17 Air, 17 Pro ve 17 Pro Max modelleri gelecek. Bu sadece benim tahminim. Belki iPhone 17 Plus da gelmeye devam edebilir ama Apple'ın tek lansmanda 5 model tanıtacağını zannetmiyorum. Bu etkinliğin Eylül 8 veya Eylül 9'da olması bekleniyor. Henüz netleşmemiş olsa bile fiyat aralığı da 900 veya 1000 dolar olabilir. Bu da baz modelden biraz daha pahalı olduğu anlamına geliyor. Serinin Plus modelleriyle benzer bir fiyat etiketine sahip olacak. Apple'ın burada ne istediği önemli aslında. Ürün çeşitliliğini arttırmak mı yoksa kendi serisindeki var olan modelleri inovatif bir şekilde şekillendirip yeniden sunmak mı? Bana kalırsa tek lansmanda 5 model sunmayacaktır ama iPhone 17 Air'in artık geleceğine kesin gözüyle bakıyoruz. Çünkü Samsung da son lansmanında yine böyle bir adım atmıştı. Yeni S25 Edge modelinin tasarım ayrıntılarını bizlere sunmuştu. Edge serisiyle kıyasladığımız zaman ortaya çıkan ayrıntılara göre Samsung 5.84 milim kalınlığında bir telefon sunuyordu. Apple çok daha ince bir telefonla gelecek. Fakat tasarımına, sunduğu teknolojilere baktığımız zaman Samsung'da çift kamera var mesela. Apple'ın tek kamerayla gelmesi bekleniyor. Bununla beraber işlemci ve diğer özelliklerle de fiyatta devreye girdiği zaman iki markanın ince telefonları kafa kafaya olacak. O telefon, Samsung'un ince telefonu da yine benzer tarihlerde piyasaya sürülecek. Bakalım hangisi galip gelecek? Önümüzdeki günlerde yeni telefonlar hakkında daha fazla detay ortaya çıkacaktır. Benim aklımdaki tek soru işareti iPhone 17 Air'in yüksek fiyatı ve pil performansında beklentileri karşılayıp karşılamayacağı. Bu iki konu bu telefonların satılıp satılmayacağı konusunda önemli bir etken olacaktır. Tabi Tecno Spark Slim ve Samsung Galaxy S25 Edge modelleri için de aynı şey geçerli. Bu kadar ince bir telefonda pil kapasitesi önemli. Peki siz ince telefonlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu konudaki yorumlarınız benim için çok önemli. Yani üreticiler burada büyük bir adım atıyor, riskli bir adım atıyor. Önemli olan kullanıcıların yorumu. Sizin bu konu hakkındaki görüşlerinizi bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.